Aa, Örümcek Abi video atmış. Dur videosunu beğeneyim. Dur dur dur, bir de kanalına abone olayım. Abone abone. Şimdi bir de çana tıklayayım da yorumlarda ilk yorum yazabileyim. Şimdi videoyu izleyebilirim artık. Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün GTA 5'te trenden kaçış serimize devam edeceğiz. Güzel bir seri, seviyorsunuz bu seriyi ve bugün ise büyük canavar arabalarımız bizlerle. Canavar arabalar gerçekten çok eğlenceli ama onları göstermeden önce şurada bir tren geliyor sanki. Bir bekleyelim abi. Bir treni bir görmek istiyorum. Aynen tren geliyor gördüğünüz gibi. Kahramanlarımız burada dans ediyor. Yalnız abi kaptan ne yapıyor böyle? <laughs> Görüyor musunuz hareketi? Bakın şimdi. Bak şimdi. Ova, görüyor musunuz? <laughs> Nasıl bir dans ediyor öyle, kaptan dansı çok değişik geldi. Gördüğünüz gibi gerçekten güzeller kahramanlarımız bugün. Yine burada güçlü büyük canavar arabalarımız var. Renkli renkli, çeşit çeşit, böyle köpekli var, ne bileyim şeytanlı var, hayalet var, ne bileyim dikenlisi var, saçlı var, gördüğünüz gibi farklı farklı canavar arabalarımız var bugün. Büyük canavar arabalarla bugün trenden kaçış yapacağız. Sevilen bir seri, zorlu bir seri. Bakalım bugün sizin favori canavar arabanız trenden kaçabilecek mi? Bakacağız. Öncelikle gördüğünüz gibi Master Matthew köpekli canavar arabamıza trenden kaçış sergileyecek kahramanımız Örümcek. Daha sonra diğerleriyle teker teker kaçışımızı izleyeceğiz. Hazırsanız sizler de favori arabanızı belirlediyseniz artık yavaş yavaş başlama zamanı bence geldi. Dur, başlangıç noktasına gel. Güzel güzel, tamam, bekle böyle, bekle böyle, bekle böyle, güzel güzel güzel. Şimdi abi nerede bakalım, bir bekleyelim. Bir bekleyelim, geliyor tren. Orada gördüm, vagonunu gördüm. Yalnız zor bir kaçış olacağını düşünüyorum. Canavar arabalar o kadar hızlı değil arkadaşlar. Sıkıntı yaşama ihtimalimiz yüksek. Onu söyleyeyim size. Geliyor, geliyor. Şimdi çıkış geldi. Bas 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 bas. Tren geliyor. Abi köpekli canavar arabamız muhteşem başladı şu an için. Devam et. Devam et. Geliyor mu? Geliyor, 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 geliyor. Bas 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 bas. Oho abi çok basit geçti. Bu ne böyle? Biraz zorlaştırmamız lazım sanırım. Yani çok rahat bitiriyor kahramanlar. Baksanıza biz geçtik, tren daha sonra geldi. Gerçekten köpekli canavar arabanın performansı bayağı bir güzeldi. Gayet de tatlı bir canavar arabamız. İsmi canavar araba ama kendisi çok tatlı gördüğünüz gibi. Bayağı bir güzel duruyor. Park etsin şuraya bir. Daha sonra ikinci kahramanımızda ikinci canavar arabamızı kullanacağız. Durumlar şu an için güzel gözüküyor. Bence bir sıkıntı yok. Her şey yolunda gözüküyor. Tamam mı? Evet, hazır. Şimdi devam ediyoruz. Baldi ile. Baldi'nin performansına bakacağız. Baldi bugün yine şöyle Kaptan Kurs diyor. Muhtemelen böyle korsanlı canavar araba diyebiliriz buna da arkadaşlar. Baldi'nin arabasına güzel bir canavar araba. Güçlü bir canavar araba. Büyük bir canavar araba. Bakalım bugün büyük canavar arabalarımız trenden kaçışta neler yapacak arkadaşlar. Korsanlı canavar arabayı Baldi izleyeceğiz. Yalnız bunlar nereden geldi? Dur Baldi geç gitsin şu otobüs şey motor. Aha kayboldular. <laughs> Hayalet motor resmen geliyor. Araba geçiyor, tren geliyor. Bekle. Şimdi çıkış geldi. Korsanlı canavar arabamızı izliyorsunuz. Baldi ile şu an için trenden kaçış devam ediyor. Tüm heyecanıyla dur sakin. Geliyor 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 geliyor. Ve çok rahat abi, bu ne böyle? Çok rahat geçiyor yani, zorlanmıyorlar ki. Biraz daha zorlaştıralım bence trenden kaçışı. En azından canavar arabalar bugün gerçekten çok başarılı. Zorlanmıyorlar, sıkıntı yaşamıyorlar. Yüksek performans ve çok rahat bir şekilde trenden kaçışlarını sergiliyorlar bugün. Görüyorsunuz. Her şey yolunda. Nasıl ama? Gayet güzel diyebilirim. İki aracımız, iki canavar arabamız da bugün gerçekten güzel gidiyor. Büyük canavar arabaların performansı çok çok iyi. Şimdi isterseniz üçüncü arabamıza devam edelim. Thor karşınızda. Vay, Thor gidiyor. Kral. Oo, bu neymiş böyle? Lucas Oil diyor. Lucas yağı. Lucas motor yağı. <laughs> Abi çok farklı bir şey. Değişik bir canavar araba. Buna isim bulamadım şu an için. Yağlı canavar arabamız desek o çok garip oldu gerçi. <laughs> Komik oldu. Neyse, sıkıntı yok. Aracımız gerçekten güzel. Gerçekten başarılı. Bakalım performansı nasıl olacak arkadaşlar. Hazır mıyız? Bence hazırız. Thor da hazır olduğuna göre trenimizi bekleyelim. Geliyor abi. Yavaş. Aceleye gerek yok. Ve şimdi çıkış geldi. Bas gaza, bas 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 bas. Atlayış güzel. Tren geliyor. Oo, dön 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 dön. Güzel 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 geliyor geliyor geliyor. Ama geçeriz ya. Abi çok rahat geçiyor ya. Bu ne böyle? Üçüncü performansın üçü de çok güzeldi. Hiçbir şekilde zorlanmıyorlar, sıkıntı yaşamıyorlar ve çok rahat bir şekilde performans bitiriyorlar. Gerçekten uzun zamandır trenden kaçışta bu kadar iyi performanslar sanırım görmemiştik. Köpekli canavar arabamız, korsanlı canavar araba ve ismini bulamadığımız Lucas Oil. <laughs> Motor yağlı canavar araba diyelim. Üçü de başarılıydı. Her şey yolunda gözüküyor. Şimdi Batman direkt koşa koşa. Şeytanlı canavar araba geliyor. Abi bunun tipi çok korkunç ya. Bakın Diablo diyor. Şeytan. Baksana da duruşa. Bu ne böyle? Bunu kim yaptı acaba? <laughs> Modu yapan kişi bayağı bir güzel yapmış bence. Gerçekten güzel olmuş böyle. Tasarım çok farklı olmuş. Değişik bir tasarımı var. Bakalım bugün nasıl bir performans gösterecek hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Hazırsanız. Trenimiz geliyor mu? Henüz yok. Bekle birazcık. Batman bekle. Tren yok çünkü. Nerede abi? Tren yok. Aha gördüm gördüm. Geliyor geliyor geliyor. Tamam, sıkıntı yok sıkıntı yok sıkıntı yok. Şimdi çıkış geldi. Şeytanlı canavar arabamız şu an için trenden kaçışta yarışıyor. Önce minik bir parkur, ardından karşıya geçmesi lazım. Devam et. Tren geliyor. Tren geliyor ve gene güzel bir kaçış. Abi bugün herhalde tüm canavar arabalar, tüm büyük canavar arabalar parkuru bitirecek gibi gözüküyor. Gerçekten iyi gidiyorlar. Gerçekten çok sağlam, iyi performanslar izliyoruz. Yani bitiremeyecekler gibi durmuyorlar açıkçası arkadaşlar. Yani 4 tane canavar araba yarıştı bugün. Büyük canavar araba 4'de bitirdi.
Daha ne olsun değil mi? Gayet başarılı gidiyor. Gayet güzel gidiyorlar. Bir park edemedi herhalde. Batman birazcık gel. Gel abi, güzel. 4 arabanın 4'ü de başarılıydı. Favori arabanız? Yazdınız mı? Hadi yorumlarınızı bekliyorum muhakkak. Şimdi 5. arabayla devam edeceğiz. Karşınızda Recep abi kral gelmiş. Koş Recep abi. <laughs> Recep abinin canavar arabasını daha önce hiç getirmemiştik diye biliyorum arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi Grave Digger diyor. Muhtemelen biz buna hayaletli canavar araba diyebiliriz arkadaşlar. Hayaletli canavar araba bence fena olmaz. Ne dersiniz? Hayaletli canavar araba. Recep abinin arabası yeşilli meşilli, böyle farklı bir şey var gördüğünüz gibi. Bakalım nasıl performans gösterecek Recep abi. Hazırsanız trenimiz gelsin. Aynı abi, bunlar nereden geliyor böyle? Abi bir gidin ya. Bir yürü git ya. Bir yürü git. Ha, <laughs> kayboldu resmen. Neyse, sıkıntı yok. Şimdi çıkış geldi. Vay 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 vay. Sakin Recep abi. Recep abi geliyor tren. Tren geliyor abi. Güzel bir dönüş geldi. Sıkıntı yok. Dikkatler demirlerin arasından geçiş geldi. Ve çok iyisin. Birazcık tren bu sefer yaklaştı farkındaysanız. Gittikçe zorlaştırıyorum biraz arkadaşlar. Çünkü rahat bitiriyorlar. Biraz zorlaştırmak iyi geleceğini düşündüm. Biraz zorlaştırıyorum trenin yakalamasını. Ama gene de canavar arabalar. Gene de büyük canavar arabalar bugün trenden kaçışta. Hiç zorlanmıyorlar arkadaşlar. Gayet iyi gidiyorlar. Arabalarımız beşledi. Ne dersiniz? Sizce bitiremeyen olacak mı? Merakla bekliyorum ben de sizler gibi. Recep abi de burada hayaletli canavar arabasıyla parkuru bitirdi. Trenden kaçtı. Şimdi Superman. Dostum koş bakalım. <laughs> Çok fena gidiyor, tipe bak ya. Koş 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 koş, pelerini takma. Bugün arkadaşlar gördüğünüz gibi Max D diyor. Ben buna dikenli canavar araba diyeceğim. Çünkü dikenleri var, böyle demirler var gördüğünüz gibi. Onlar bayağı bir tehlikeli. Dikenli diyelim. Diken değil aslında bu ama demir yani sonuçta. Dikenli demek biraz daha güzel geldi. Dikenli canavar arabasıyla Superman'i izleyeceğiz bugün. Bakalım neler yapacak. Hazır mıyız? Bakalım. Göreceğiz arkadaşlar. Her şey yolunda gözüküyor. Tren geliyor mu? Abi treni göremiyorum yalnız ben. Tren yok aynen. Tren nerede? Abi tren yok ya. Tren, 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 tren hala yok. Hala yok tren. Hala göremiyorum treni. Geldi geldi geldi. Sakin. Sakin, bekle. Bekle. Şimdi kaçış başladı. Dikenli canavar arabasıyla Superman'i izliyoruz arkadaşlar. Tren geliyor. Superman şu an için kaçışa başladı. Dur, sakin ol. Buradan geçti. Kaç kaç, hızlı hızlı hızlı, geliyor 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 geliyor. <laughs> Çok güzel. Abi birazcık zorlandı gibi oldu. Yani tren biraz daha yakın oldu ama yine de fayda etmedi. Bir korna çal bakalım şuna. Abi oğlum nasıl bir kornası var bu arabanın? Güvenlik hiçbir şey yapamıyor. Korktu. Abi ne yapabilir ki? Kocaman canavar arabamız var bizim. Bir şey yapamaz. Şu an çok güzel bir performans daha izledik arkadaşlar. 6 tane büyük canavar arabamız trenden kaçışta başarılı oldu. Her şey çok iyi gidiyor. Yani sorun yok. Yüksek performans, güçlü araçlar, büyük arabalar ve hepsi çok güzel iş çıkartıyor. Trenden kaçış tüm heyecanıyla devam ediyor. İsterseniz 7. arabamızı çağıralım. 7. arabamızın performansına bir bakalım. Şimdi karşınızda Demir Adam. Dostum koş bakalım. Koş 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 koş.
Koş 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 koş. Az hızlı koş. Bu ne abi? Oo, Mohawk Warrior diyor. Biz buna ne desek acaba ismine? Warrior savaşçı demek. Mohawk'ın anlamını bilmiyorum. Belki özel bir isimdir. Biz buna savaşçı canavar araba diyelim mi? Geç savaşçı gibi tipi de yok ya. Saçı maçı var böyle rock yıldızı gibi. Yani ben buna da gene de Warrior olduğu için savaşçı diyeyim. Biraz garip oldu ama olsun. Savaşçı canavar arabamız. Demeden de izleyeceğiz. Bakalım savaşçı canavar araba bugün neler yapacak. Trenden kaçış. Abi tipe baksanız adamın. Şarkıcı gibi, rock yıldızı gibi. <laughs> Bakalım göreceğiz. Tren geliyor. Bekle birazcık. Bekle. Şimdi çıkış geldi. Evet. Şu an için güzel gidiyor. Minik patlayış geldi. Geliyor. Trenle geliyor ama. Tabii tren de hızlı geliyor arkadaşlar. Dikkat etmeniz lazım. Devam, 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 devam. Sıkıntı yok. Geçer, geçer. Geçer. Geçemez. Sakın. Of, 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 of. Çok kötü oldu bu işte. Nazar değdirdik resmen. Güzel gidiyorlar, güzel gidiyorlar diye diye diye. Savaşçı canavar arabamız maalesef trenden kaçışta büyük bir darbe aldı yan taraftan ve diskalifiye oldu. Artık son arabamıza bakacağız arkadaşlar. İlk yarıştığımız araba köpekli canavar arabaydı biliyorsunuz. Bu da gene siyah köpek, gördüğünüz gibi biraz daha siyah böyle koyu renkteki bir köpeğimizle yarışacak bugün kaptan. Güzel bir köpek. Bakalım bugün trenden kaçışta kaptanın performansı siyah köpekli. Siyah köpekli oldu mu? Siyah köpekli canavar araba. Evet oldu bence. Gayet de güzel oldu. <laughs> Hadi bakalım trenimiz gelecek mi? Henüz yok karşımıza. Her şey hazır. Gelen giden yok. Bekliyoruz. Bekliyoruz abi. Geliyor bir şey. Gördüm orada. Gördüm. Acele yok. Acele yok arkadaşlar. Sakin olalım. Acele yok. Bekliyoruz. Bekliyoruz. Trenden kaçış gerçekten çok heyecanlı ve çok zorlu bir seri ve çok seviliyor sizler tarafından. Ve bugün devam ediyoruz. Ve şimdi kaçış başladı. Aman dikkat. Minik patlayış gayet güzeldi. Sol tarafa doğru. Dön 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 dön. Güzel. Sağa doğru. Güzel. Tren geliyor. Tren geliyor ve çok güzel be abi. Zorlanmıyorlar ya. Bugün büyük canavar arabalar. Gerçekten çok güzeldi. Ben iyi bitireceklerini biliyordum ama bu kadarını tahmin etmemiştim açıkçası. Gerçekten çok başarılılar. Sorunsuz bir şekilde. Mükemmel bir performans izledik bugün büyük canavar arabalardan. Şimdi bir park etsin, arabadan inecek ondan sonra. Tamam tamam böyle artık. Yeter abi kaptan. İn abi aşağı. İnmeyeceğim mi? İn hadi. <laughs> Yalnız kapıdan nasıl çıkacak şimdi bu? <laughs> Kaldı vallahi. Abi kaldı. <laughs> Çıkamıyorsun. Kaptan çıkamıyor mu dostum? Örümcek abi nasıl bir yerde bıraktık arabayı? Dur ya. Birazcık şey yapalım. Diğer taraftan inmeye. Abi yine bu taraftan iniyorsun. Olmadı. Dur bakalım buradan çıkam. Aa, sanırım. Bir dakika, bir dakika. Aa, sanırım çıkamıyoruz. Arabayı birazcık ileri alayım da öyle çıkayım bari kapıdan. Ya nasıl park ediyorsun ya? Abi <laughs> arada kaldı adam, çıkamıyor. Neyse, arabalarımızı görüyorsunuz arkadaşlar. Bugün büyük canavar arabalarla trenden kaçış yaptık ve hepsi gerçekten çok güzeldi. Sadece Demir Adam ve Savaşçı canavar arabamız bugün parkurda başarısız oldu. Trenden kaçamadı. Tren Bir vurdu uçurdu gitti valla. Umarım favori arabanız buradakilerden bir tanesidir. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.